Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden yepyeni muhteşem görüntüler izlemek için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda izlemeye devam edin. Eğer bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın, mutlu kalın.